Evren herkese cömert davranmak ister. Sen dileklerindeki korkuları temizlediğinde evrenin bolluk ve bereketi sana akar. Kalbinden ya da diğer insanlardan gelen sevgi dolu rehberliğe kulak ver. Hayatında dikkatsiz davrandığın ve bu yüzden ciddi bir biçimde zarar görebileceğin bir anda, sanki görünmeyen bir gücün seni çekip esenliğe ulaştırdığı bir anı hatırlıyor musun? O nasıl oluştu? Hiç fikrin var mı? Bence var. Bu yüzden önceliklerine odaklan. İhtiyacın olan disiplin ve motivasyon. Eğer istersen sevgili baş meleğin Metatron sana bu konuda yardım edebilir. Doğal danışmanlarsınız, bunu hep hatırla. Pek çok kişi, senin de dahil olduğun pek çok kişinin verdiği güven ve yol göstericiliğiyle yolunu buluyor. Senin sevgin karanlığı aydınlatacak. Kalplere sevgi tohumu ekecek. Eğer sen bunu istersen tabii. Sonra ne olacak biliyor musun? Sevginin tomurcukları senin gönül bahçende senin için açacak. Meleklerin bugün senin için huzur ve sevgi dolu bir dünya yaratmak istiyor. Onlara izin ver. Ve sen de katıl bu oyuna. Başarının keyfini çıkart. Kalbinin isteklerini doğru adımlarla ve doğru seçimlerle gerçekleştirmen için seni destekliyor olacağım. Sakın korkma. En ufak korku parçası bile seni birden ayırır. Tüm korkularını serbest bırak. Bana havale edebilirsin. Özgür olduğunu bil.